Dik yaka çalışacağım bu sefer. Bunu da birçok video gördüğümüz Instagram'da ya da bazı yerlerde dik yaka videoları çok kolay görünüyor. Ben de ona hem deneyimleyeyim hem de çekeyim bakalım bizler de yapabilir miyiz diye bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Ayağım küçük ayaklardan. Yine sanayi makinesine dikiyorum. Yoksa normal singerde de dikebilirsiniz zaten. Şimdi kaç santimlik şöyle göstereyim size. Hemen hemen 7 santimlik yapacağım. Yakada hiç bir değişiklik yapmadan 14 santim bir yaka kestim. Önümüzün ortasını bulduktan sonra şöyle birer santim ortasını bulduktan sonra birer santim de çizgilerini buldum. Fermuarım bu kısalıkta bir fermuar kullanacağım için şuradan şöyle işaretledim dikişlere geleceği yeri. Daha sonra da yerini ayarladığımda şöyle bakalım. Aynı zamanda şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Düz yakayı önce birleştirdikten sonra biraz açıp birleştirdikten sonra şöyle katladığımda düz bir şekilde değil de hafif verev gelsin, boyunu toplasın istediğim için şöyle bir santim kadar şöyle görüyoruz. Dikerken de gireceğiz içeri. Boynu daha kavramış olacak. Şöyle fermuarımı katladığımı varsayarsam şöyle bakalım. Bizim çizgimiz şu oluyor büyük ihtimal. Şöyle sizin önünüzde. Şurası da dikeceğimiz alan. Tekrar işaretlerimi alayım ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle makinemizin altına alıyoruz. Şöyle dikeceğim alana ters çevireyim. Şöyle sizin de görmeniz için. Şu şekilde tersi yüzü yüzüne bakacak şekilde çok kısa. Yine biraz dipten gideyim. Şöyle bakalım nasıl dikmiş. Şöyle çevirdiğimiz takdirde tam da ucunda kalıyor. Şimdi bu alanı videolarda da gördüğümüz gibi üçgen bir şekilde şöyle dikişine denk gelecek şekilde şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonrasında işimi çıkarıyorum. Ters çevirip yine dikmemiz şöyle fermuarı katlayıp açayım fermuarımı, katlayıp şöyle dikeceğim.
Biraz dışarı alalım. Burayı da şöyle ucuna getirip burada biraz fermuara yardımcı olmamız gerekiyor. Şöyle dibinden dikişimi geçtim. Şöyle zaten şuradaki dikiş buraya yardımcı olacaktır. Baktığımız zaman aynı işlemi yine şu şekilde çevirip tersinden yapsam daha güzel olacak. Şöyle bakalım neresine denk geliyor. Birbirine eşitlememiz lazım çünkü. Aynı şekilde şöyle dışarı katlayıp tekrar katlıyorum. Ve yine bu tarafım daha kolay geleceği için şu dikiş dibi burada belli zaten. O yüzden zorlanmadan dikeceğim. Ben de ilk defa videolu bir şekilde dikiyorum onu. Biraz heyecan yaptım. Kusuruma bakmayın. Şimdi umarım denk gelmiştir. Bunu da çeviriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yakayı da çevireceğim. Şuradan şöyle bir dikiş geçeceğim. Yakamız bu. Daha düzgün ince çizgilerle muntazam dikildiği takdirde bence denemeye göre güzel oldu.